Merhabalar, bugün sizlerle birlikte harika bir ana yemek hazırlayacağız. Bunun için öncelikle tencereye 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Yağ kızdıktan sonra üzerine 250 gram kıyma koyalım ve güzelce kavuralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir emoji dahi koysanız daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu edecektir. Kıymayı 3-4 dakika kadar kavurduktan sonra orta boy yemeklik olarak doğradığımız bir adet soğan, 3 diş sarımsağı içerisine koyalım. Onları da güzelce kavuralım. Yine küçük küçük doğradığımız 2 adet kapya biber, 4 adet de sivri biberi içerisine koyalım. Onları da 2-3 dakika kadar kavuralım. Tüm malzemeler güzelce kavrulduktan sonra 1 su bardağı domates suyu, 2 yemek kaşığı domates salçası, onu da içerisine koyalım. Onları da güzelce kavuralım. Benim domates salçalarım buzlukta olduğu için buzlu gözüküyorlar. Hepsini güzelce bir karıştırdıktan sonra 3 yemek kaşığı kadar da ev yapımı biber salçası koyuyorum. Güzelce bir karıştırıp kavuruyorum.
Salça ve domates suyu da güzelce kavrulduktan sonra tuz, nane, kırmızı toz biber ve kimyon koyuyorum. Tuz ve nane birer tatlı kaşığı, kimyon ve kırmızı toz biber birer çay kaşığı olacak şekilde koydum. Baharatlar da güzelce karıştıktan sonra üzerine çıkacak kadar kaynak su koyuyorum. Kapağını kapatıp iç harcımı bu şekilde pişmeye bırakıyorum. 4 adet orta boy patatesi yuvarlak dilimler olacak şekilde ince ince kestim. Kalınlıklarının bu şekilde olması yeterli. Patatesler doğranırken iç harcımız da pişti. Güzelce bir karıştırıp yarısını bir tabağın içerisine aldım. Patatesleri dizdikten sonra tekrardan patateslerin üzerine koyacağız ayırdığımız iç harcı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Tavada kalan iç harcı güzelce tavanın altına yaydırdıktan sonra patatesleri üzerine diziyorum.
Ayırmış olduğumuz kıymalı harcı da üzerine güzelce yaydıralım. Yine üzerine çıkacak kadar kaynak su koyuyorum. Suyun sıcak olması önemli. İç harcımız piştiği için sadece patatesleri pişirecek kadar su koyacağız şimdi. Bu şekilde patateslerin üzerine çıktıktan sonra bir yemek kaşığı kadar da tereyağı koyuyorum yemeğimin üzerine. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık 20-25 dakika kadar patatesler pişene kadar pişmeye bırakıyorum. Bir çatal yardımıyla patatesleri kontrol ettim. 25 dakika kadar süre içerisinde pişmiş oldular. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yemeğimin altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum şimdi. Gerçekten çok lezzetli ve çok bereketli bir ana yemek oluyor.
Daha önce denemeyen herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz sizler de. Ben kuru cacıkla servis ettim. Sizler dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.